<sighs> Vay be. Aradan geçen aylar sonra nihayet taze bir video çekeceğim. Hadi başlayalım. Uzun uzun açıklamaya gerek yok. Başlayalım hadi. Bir saniye. Şimdik. Evet. Umarım şey görünüyordur diye tahmin ediyorum. Bir kontrol edeyim. Birçok kişi gitti burada biliyorum. Neyse. Şimdi uzun zaman sonra ilk kez bir ders videosu çekiyorum. Biliyorsunuz normal benim ders videoları falan vardı işte. Hadi başlıyorum ben. <laughs> Başlayın. Konumuz bilgisayar organizasyonu. Niye bunu yapıyorum derseniz, çünkü neden olmasın? Ha, değil mi? Niye olmasın? Sesim geliyor değil mi? S, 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 S. Evet. Hala başlamadım biliyorum. Ne başlayalım hadi. Şimdi bu benim sonraki dönem göreceğim ders. Bilgisayar organizasyonu. Buralar biraz daha sözel kısımlar. Çok da şey yapmayın. Ha, bu arada Gemini yazdı bunu tabii, ben sordum onu, o cevapladı falan filan filan falan filan. Ne demiş mesela, ne var? Komut meselesi. Aslında komut gönderiyoruz bilgisayara falan, döngü möngü. Yani zaten burada yazıyor. Bir program ne zaman bana her komut iki döngüde bitiyor falan. Ya biraz daha sözel kısımlar bunlar. Bu çok kısım önemli. Bu biraz kasıyor mu? Neyse. Şöyle bir durum oluyor. Biz aslında yüksek seviyeli dil yazıyoruz. Burada zaten göstermişiz. Java, C++ artık her ne şeyse işte. Sonrasında assembly'e çeviriyor bilgisayar. Sonra da makine diline 1 ve 0'lar oluyor ve donanıma gidince işte çalışıyor yani. Bu. Aslında dönüştürüyoruz yani. Bunun kasıyor mu ya? Sanki kasıyor gibi. Neyse. Onun dışında burada zaten şeyi açıklıyor. Güç meselesi. Niye 10 GHz işlemci yapılmıyor? Çünkü çok ısınıyorlar falan. Çok da ciddi bir şekilde ders anlatıyorum biliyorum. Yani buralar size kısımlar. Çok da şey yapmayın. Burada ikinci haftaya geçiyor işte. 32 tane register var işlemcide. Burada diyor zaten. Önce yazıyor burada. Çok ciddi ders anlatıyorum. Onun dışında isimlerle anılıyorlar falan. Başka başka.
Burada işte örnekler gelince belli, daha anlaşılır olur. Başka ne var mesela? Burada yazıyor zaten. Çoğu zaman RAM'dedir veriler. RAM'den CPU'ya çekmeye load, CPU'dan RAM'e göndermeye store falan yazıyor zaten. Başka, başka, başka. Ya buralar basit kısımlar olduğu için o kadar da detaylı bir şekilde bak bu böyledir, bu böyledir falan girmiyorum. Sonraki haftalarda biraz daha olacak bu. O ayrı mesele. Şimdi başka başka heh. Küçük olan daha hızlıdır işte. Neden 1 milyon tane değil de 32 tane var? Çünkü işlemciyi yavaşlatır falan. Evet, bu kısım var. Burada da 32 bitlik sayı dizisinden bahsediyor. Ve işte şeyden bahsediyor. Aritmetik işlemler için R tipi, bellek işlemleri için I tipi, I tipi, immediate işte şey tipi falan. Pardon. Neyse, devam edelim. OP işte işlem kodu, 5 bit buradan şey falan. Kısacası söylüyor burada. Adım adım. Ya bunların tabi hesaplamaları da vardır da şu anda işimiz yok onlarla. O sonrasında yani burada bir kısma değinmiş mesela. Neden 4'e 4'e artıyor? Bayağı da ders videosu çekmediğim için biraz böyle olabilir. En son bir iki, yok, 2-3 ay olmuştur video çekili. Ya ders videosu çekili. Ya biraz aralarda sohbet muhabbet falan. Ya biraz da meseleler böyle zaten. Yani. Oo, evet yani. Onun dışında niye şimdi aklıma geldi, şunu da açıklayayım. Niye durduk yere okulun başlamasına bir ay ya da birkaç hafta varken niye bunu durduk yere çalışıyorum? Çünkü okul zamanı gelince sıkıntı yaşamamak için. Bu kadar basit. Sıkıntı yaşamamak için. Sonra ders sırasında yetişmeye çalış falan filan falan filan oluyor. Can sıkıyor, ıvır zıvır falan. O halde neyse, ben devam ediyorum. Ne diyor mesela? Ya ben de biraz daha yeni yeni gördüğüm için aslında sizinle birlikte görüyorum şu an. O yüzden yani çok da bir şey diyemiyorum. <laughs> Hadi önceki videolarda, önceki ders videolarında biraz daha tanıdıktı. Orada tekrar gibi oluyordu. Ya burada bir tık tanıdıklık var benim için ama yani şey olmadığı için bu şekilde biraz böyle oluyor. Tamam, normal konuşacağım. İşte add sub, add i. Burada zaten söylemiş, topla, çıkar, şey. Veri transferinde bu.
Başka saat ne kadar olmuş? 6 dakika. Ben bir su içip geleyim. Evet, suyumu içtim geldim. Cidden içtim. Neyse. Ha, aslında neyse ya. Başka. <clears throat> Bu video o kadar sohbet tadında geçmemiş olabilir. Biraz saçmalamam tadına geçmiş olabilir ama yapacak bir şey yok. Ben de konuları yeni <laughs> görüyorum yani. Yeni gördüğüm için de biraz böyle olmak zorunda kalıyor. Devam edelim. Mesela burada bazı komutlar falan var. Ya tabii yani bunlar yani sonraki kısımlarda biraz daha detaylanacak ama biraz daha şey kısımlar buralar. Nasıl desem daha teorik kısımlar. O yüzden bazı temel bilgileri bilmek yeterli. Pratikle oturtacağım kalan kısımları. Üçüncü hafta kısmı burası. Evet. <clears throat> Şimdi burada mesela ne diyor? Evet. <sighs> Öncelikle bitleri de ters çeviriyoruz. Mesela 0 0 1 1 1 1 0 0. Sonrasında 1 ekliyoruz. 1 1 0 1 ve eksi 3 oldu. Bu kadar. Ya bunu bu arada bazılarınız şey diyecek biliyorum. Yani gerçi giden zaten bu noktaya gitmiştir. Ona yapacak bir şeyim yok da söylemem lazım. Ya sen ne anlatıyorsun ya diyenler oluyor olabilir. Haklısınız. Onun da, 2 dakika daha sonra şey tamam. Bazılarınız <laughs> ya ne alaka bunlar falan diyebilir. O önceki ders videolarını birkaç ay önce yaptım. Bu kanal sadece konuşma videosu değil. Konuşma kanalı değil. Kafama ne esiyorsa onu yapıyorum ben yani. Kafama ne esiyorsa onu yapıyorum. O yüzden çok da takılmayın buna. Çok da umursamayın. O an kafama ne esiyorsa çekiyorum yani. Ders mi çalışmam gerekiyor? Ders videosu yok bu şey falan. Neyse. Devam ki burada bitirelim bence. Evet, burada bitirelim. Burada bitirdik. 3. haftada bitirdik. Evet. Şöyle şunu bir büyüteyim. Evet. Bugün 3 Şubat. Sınav sonuçlarım açıklanacak. <laughs> İçimden bir sesi iyi gelecek diyor aslında ama demem o ki bunu videoyu daha 10 dakikanın da üstünde yapmak istemiyorum. Yoksa yani görüntü kalitesi yüzünden daha ilerletemem.
Görüntü kalitesi bilgisayarın kendisinden değil. Genelde o 10 dakikadan sonra YouTube izleyicisi yani bir nokta belki de ben bile artık dayanamam yani. Çünkü <laughs> şu görüntüye bakın. Ben şimdi sıradaki videomu çekeceğim sonra falan filan falan filan. Benden bu kadar. Yani bir düşünceniz varsa yoruma yazın. Saçma da bulabilirsiniz bunu. Ben de bir nokta farkındayım bunun saçma olduğunun ama işe yarıyor. Yani derslerimi, içeriğimi bahane edip buradan şey yani bağdaştırabiliyorum. Ha. O halde tamam, bye.